Efendim altı Nisan iki bin yirmi dört günlerden cumartesi, Kağızman'ın eski adıyla Purut, yeni adıyla Çukurayva köyündeyiz.
Evet. Doğru. Hayır var.
Şimdi Purut ismi de e, yapılan çanaktan, çömlekten gelmektedir. Yani Purut demek çanak çömlek demek.
Evet.
Efendim hemen böyle bakın neredeyiz? Ee, Akçeren mağaralarındayız. Ve bu mağaralar mağara kilisedir. Ee, Kars'tan Onur Benli YouTuber geldi. Onunla birlikte çekimler yaptık. Bize kılavuzluk eden eski muhtarımız, benim de can dostum efendim Abdullah Güzel ile birlikteyiz.
Evet.
Muhtarım nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyiyim, sağ olun Sahip Bey.
Ayaklarına sağlık, geldin.
Sağ ol.
Bizi burada yani Kapadokya'daki e, kiliseler gibi büyük bir kilise olan Akçeren Mağara Kilise'yi gezdirdiniz.
Evet.
Burada da hemen böyle e, ne görünüyor? Burada da Aladağ'ın uzantısı ve aşağıda da Bastam Deresi böyle coşkuyla akıyor.
Evet, doğru.
Efendim, muhtarım siz kaç doğumlusunuz?
bin dokuz yüz altmış dört.
bin dokuz yüz altmış dört doğumlusunuz. Yani şu anda altmış yaşındasınız.
Doğru.
Ve ben de bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum.
Evet.
Seninle yaşıtız. Ama sen benden gençsin.
E, daha iyi. Yok, aynı, aynı.
Gençsin, genç, genç kalmışsın.
Ay Allah eder. Allah eder genç olayım Sahip Bey.
<laughs> Allah sana hayırlı, e, selametli, sağlıklı ömürler nasip eylesin.
He. Amin cümlesine hepimizi de içinde.
Efendim biraz bize köyünüzü anlatır mısınız?
Ne konuda?
Mesela kaç hanesi var?
E,
E, köyünüzde bakkal var mı?
e, köyümüz elli hanedir.
Köyünüzün köyünüzün gelir kaynakları buyurun.
E, genel kaynakları normal. Genel kaynakları şeyden e, arıcılık yapıyorum, evet.
Arıcılık yapıyorsunuz. E, hayvancılık yapıyorsunuz.
Yapıyoruz, evet.
Tarımcılık.
Evet.
Geliriniz nasıl? İyi midir?
E vallahi işte işte yani fazla da değil, normali da değil.
Evet.
Evet.
Bir de muhtarım sizin bir ormanınız var.
Evet.
Efendim çam ağaçlarınız var.
Var.
Orada da e, böyle eskiden insanların mağara döneminde yaşadığı mağaralar var.
Var, evet.
Biraz da ormandan, hatta ormanın ağacını kesip getirenler hastalığa yakalanıyormuş. Böyle bahseder misin bize?
E, doğrudur. Kim orada mesela ağaç kesip getirse yani muvaffak olmuyor.
Evet.
Hastalanır. Yani illa yaşantısı olmayacak. Kesmiyoruz.
Değil mi?
Hayır. Hayır, kesmiyoruz.
E, çamlar mesela düşenler olur da mesela kuruyanlar, onlar da mı ellemezsiniz?
Evet. Ellemiyoruz.
Evet.
Ele kendi haliyle Kalacak kalacak.
O, ormanda yabani hayvanlar var mı?
Ebedi. Var.
Neler var mesela?
E, ay var, domuz var.
Evet.
E tabi mesela ayrı şeyler mesela içinde olur.
Tilki, kurt var değil mi?
Olur, hepsi var.
Ee, muhtarım şimdi ormandan ağacı getirmiyorsunuz. Orman da güzel olmuş maşallah.
Çok güzel olmuş, çok güzel.
Evet.
Ağaçlar öyle kabalaşmış ki hiç sorma.
Muhtarım evlisiniz.
Evliyim.
Ee, kaç çocuğunuz var?
Sekiz.
Sekiz tane. Allah bağışlasın.
Sağ ol.
Ne iş görüyorlar çocuklarınız?
E bunlar evdeler, bazıları çalışmada e, var.
Gurbete çıkan var mı?
Var ayrı olanlar, e, oğlan çocukları.
He.
He, çalışmaya da gidiyorlar, evet.
Oğlan kaç tane, kız kaç tane?
Dört oğlan, dört de kız.
Oo güzel. Babamın da sekiz evladı vardı.
Evet.
Beşi oğlanıydı, üçü kızıydı. Allah cümlesinin işini rast getirsin.
Amin, amin, amin.
Ee, köyünüzün şu anda muhtarı e, Sait
Hepimizin için. Sait, he, amcam oğlu Sait Aydemir.
Aydemir. Ben de Sait Küçük.
Küçük. Evet.
Benim de adım Sait, soyadım Küçük, o da Sait. Adaşız biz.
O da doğrudur.
Geçen sefer de o e, muhtarıydı.
Evet, doğrudur.
E, sizden önce bir de benim arkadaşım yine muhtarımız Hayrettin vardı.
Evet, vardır.
He, efendim.
Evet, doğrudur.
Köyün e, okulu var.
Var.
E, okul e, ortaokula kadar mı?
Yok, e, ilkokul.
İlkokuldur.
Evet.
Ortaokulu Kağızman'da okuyorlar.
Kazman'da okuyorlar. Vallahi gerek ki ortaokul olaydı Sait Bey. Biz çok zorluk çekiyoruz.
O sekiz yıllık ki sekiz derslik okullar olduğu zaman var mıydı ortaokul?
Ee,
Tabii ara sekiz derslik oldu ya okullar.
evet. Burada şeydi. Vardı, bu sonunda kalktı hep.
Kalktı evet. Şu anda ilkokul ortaokul ayrıldı.
Doğru. Ayrıldı.
Efendim videomuza eklemek istediğin bir şey varsa ekleyebilirsin, söyleyebilirsin muhtarım.
Ee, ne ekleme senin can sağlığı, iyilik isterim. Valla okul olsaydı daha iyi isterdik.
Evet. Tabii ki okul
He, çocuklarımız yani böyle gidip gelmeyle bir yere varmıyorlar.
en güzel okul eve yakın olan okuldur.
O doğrudur.
Değil mi?
Doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ettim.
Ee, buraya tabii bu e, köyünüz bir tarihi köy.
Evet.
Köyünüze çok e, zaman zaman turistler gelir. Değil mi?
Gelir, doğru.
He, turistlerle böyle hasbihal edersiniz değil mi?
Tabii gelir böyle şey, bazıları dillerinden anlam, yani konuşamıyoruz.
Konuşursunuz. He.
He.
Yabancı dil bilen var mı e, köyde hiç?
Köyde yok.
Bilse de adamlar gitmişler Her yerde çalışıyorlar değil mi?
Çalışıyorlar, her yerde çalışmak. Başka
Köyünüzden mesela e, mühendis, efendim kaymakam, öğretmen çıkan aileler vardır mutlaka.
e, öğretmen var.
Okumuş insanlardan. Evet.
Öğretmen var. Ortaokul öğretmeni var. Lise öğretmeni var. Yalnız kaymakam yok.
Evet.
Evet.
Hakim, savcı, ne bileyim olabilir daha.
Hayır. Hayır, onlar yok.
Çünkü köylü insanları zekidir.
Doğrudur. Doğru.
Aa, çıkan köyler var demek ki buradan da zamanla çıkar.
Eskide burada Türkmenler yaşırdı.
Evet.
Türkmenlerde hakim de var, valla savcı da var.
Evet.
Da bazı gelirler babaların şeyine.
Evet, evet, evet.
Yalnız bizden çıkmadı.
En son Türkmenler buradan kaç yılında gitti tahminen? Senin çocukluğunda Türkmenlerden var mıydı burada? Sanırım bin dokuz yüz altmış Hı.
E, vardım ama aklıma gelmediydi.
He, bin dokuz yüz altmışlardan altmışlar bin dokuz yüz altmışların başında herhalde Türkmen kalmamış bu köyde.
Kalmamıştı.
Hı.
Doğrudur.
Zaten sen de altmış dörtlü olduğu an göre bilemezsin.
Doğrudur. Bilemem, evet.
Evet. Köyünüzde aşık, ozan, türkü söyleyen var mı? Kürtçe olsun, Türkçe olsun.
Vallahi Allah etmesin.
Yoktur değil mi?
Yoktur. <laughs>
Peki sen hiç türkü söyledin mi böyle?
Hayır, söylemedi.
Öyle mi?
Hayır, hiç.
Sesi, sesin nasıl?
Hiç, hiç sesimi değil.
Ya her ses kendine göre güzeldir muhtarım.
E, e, tabii doğrudur da.
E, seninle çok e, hasbihal etmişiz.
Ha.
Benim kütüphanede çalıştığım dönemler, dönemlerde Hayrettin muhtarımız vardı. Daha sonra siz geldiniz.
Evet, doğru.
Şimdi Sait muhtarım geldi. E, Allah köyünüzü şen eylesin.
Amin.
E, ağız tadını bozmasın.
Amin.
Sağlığınız bozulmasın.
Cümlesini. Amin.
Birlik ve dirlik içerisinde, barış içinde yaşayalım.
Amin. Amin. Amin.
Burada yine bize katılan e, Zafer Alıcı hemen geliyorlar. Harun Ağdaş, Onur Benli, böyle hep birlikte geldik. Sizin köyünüzü ziyaret ettik. Allah köyünüzü muvaffak eylesin muhtarım.
Evet, hoş gelmişsiniz baba. Hoş gelmişsiniz.
Sağ olasın, var olasın.
Elinize ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Ben de saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ah, arabaya biniyorlar, beni bekliyorlar. Muhtarım kalk gidelim haydi.
Ya Allah!